Doğaçlama video.
Evet, hazırım.
Hazır mısın? Ben hiç değilim. Ben genelde yazardım öncesinde. Sibel, Sözel yirmi birincisi. Sibel hoş geldin kanalıma.
Hoş buldum. Merhaba size de.
Bugün Sibel'le bir konuyu tartışacağız. O da şu. Sözel konuları ne zaman çözmeli, ne zaman çalışmaya başlamalı? Ben diyorum son iki üç ay.
Ben diyorum ki sonlara bırakmayın.
Şimdi ilk olarak sen başla.
Evet.
Niye öyle diyorsun? Neden sonları bırakmasınlar?
Ya bu konuda birkaç farklı argümanım var ama öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Şimdi bir öğrenci bana gelip Kasım'da, Şubat'ta işte başlayayım mı, yetişemiyorum gibi bir soruyla geldiği zaman ben belki son üç aya bırak diyebilirim.
Hı hı.
Ama şu anda biz de Ağustos'tayız.
Ağustos'tayız, evet.
Ağustos'tayız. Ve Ağustos'ta da son üç aya bırakma gibi bir muhabbete çok girmeniz gerektiğini düşünmüyorum. Çünkü önünüzde çok uzun ve fazlaca vakit var. Yani öyle yetişmeme durumu, daha önce farklı bir yerde söylemiştim. Yetişmeme durumu, yani o bir illüzyon. Her şey yetişiyor.
Bence de çok rahat yetişir yani.
Yetişiyor yani matematiğiyle, feniyle, sosyaliyle, tarihiyle yetişiyor.
Çalıştıktan sonra. Hı hı.
Ağustos'ta başlasanız da yetişiyor, Eylül, Ekim'de de yetişiyor. Hatta sonrasında bile başlarsanız gerçekten yetiş, yetişiyor yani. Tabii ki bunun için kendinizi bırakmayın yetişiyor diye.
<laughs>
Şu an çalışmamazlık yapmayın ama dediğim gibi eğer Ağustos'ta konuşuyorsak bence bu konuları hiç öyle erteleme şeyine girmemize gerek yok. Ee, ve şuna inanıyorum. Bir şeyi ilk defa çalışmakla ikinci ve üçüncü kere tekrar etmek arasında kocaman bir fark var. Şimdi, şimdi kocaman bir sene.
Orası öyle, evet.
T Y T F için de bu geçerli, sözeller için de geçerli.
Hı hı.
Çalışıyoruz, unutuyoruz.
Hı hı.
Sonra tekrar çalışmak zorunda kalıyoruz. Şimdi öğrencinin aklına şöyle bir soru işareti geliyor. Ya ben niye çalışıyorum o zaman? Hani unutuyorum. Niye çalışıyorum o zaman? Ama senin ilk defa çalıştığın halinle üçüncü tekrar ettiğin halin kesinlikle aynı değil. Çok farklı noktaları görüyorsun. Artık o derse nasıl yaklaşacağını, nasıl bakacağını biliyorsun. Neyin önemli, neyin önemsiz olduğunu, neyi böyle atlayıp neyi dikkatle tekrar iki kere tekrar edeceğini biliyorsun. O yüzden bence bakış açısı kazanmak için en azından bir beş ay sözel için gerekiyor. Yani ben burada
Çok ikna edici bir konuşmaydı arkadaşlar. Biraz kafam karıştı.
ikna oldunuz değil mi?
<laughs> Biraz kafam karıştı.
<laughs> Sendeyiz. Sonra ben seni tekrar çürüteceğim.
Şimdi sen şunu diyorsun değil mi? En azından bir beş ay kala başlayın.
Kesinlikle.
Ben de diyorum ki arkadaşlar özellikle eşit ağırlıkta. Sözelde belki böyle olmayabilir. Sözeli bilmediğim için Sibel burada.
Evet. Evet. Sözel bir tık daha.
Daha fazla hani sözel dersler olduğu için onu zaten erken başlamak gerekir. Ama ben eşit ağırlıkta şunun olacağını biliyorum. Zaten kendimden de gördüm. Matematik bu işin yüzde altmışı falan baktığında, hani belki soru olarak o kadarını, yüzde kırkını karşılıyor.
Ama işin emek olarak yüzde altmışını yetmişini oluşturuyor. Matematiği hallettiğinde geri kalanları halletmek çok kolay.
Bu da doğru. Böyle bir gerçek var, evet.
Evet, o yüzden İlk matematiğe odaklanıp, yani mesela son üç ay kalana kadar tamamıyla A Y T matematik, A Y T geometri, T Y T matematik, T Y T geometri, Türkçe, biraz da T Y T fen çalışsanız kalan üç ayda da A Y T tarih, A Y T coğrafya, A Y T edebiyat ve T Y T sosyal çalışsanız bu olabilecek bir yol. Hatta son iki ay bile buna yetişebiliyor. Çünkü baktığında edebiyat biter. Tarih biter, coğrafya biter. Ha, çok iyi olmaz. Onu kesinlikle söyleyelim. Kesinlikle çok iyi olmaz. Ya fulleyemezsiniz bana kalırsa. Biraz tabii hani orada şans faktörü de işin içinde olacak ama çok yüksek netler olmayabilir. otuz beş yapılır ama.
Ya yapılabilir, evet. Hani bu, ya bunu, bunu yapan insan da çok.
kırkta otuz üç, otuz beş.
Hani matematiği mesela sayısaldan eşit ağırlığa dönen insanlar için aynı şey geçerli.
Hı hı. Evet evet.
Yani gerçekten T Y T'yi iyi çalışmış, matematiği iyi çalışmış. Yani sınavın son anlarına doğru da iyi bir temeli var. Üzerine tarih, coğrafya, edebiyat ekliyor ve gerçekten iyi bir net yapıyor. Bu gerçek mi? Bu var mı? Var. Ama bu strese girmeye gerek var mı? Asıl bence soru burada bu.
Evet, işte burada birazcık hani kendinizi tanımanız önemli olacak. Az önce Sibel'in de dediği gibi bu, bu zaten tamamıyla sayısaldan eşit ağırlığa geçme modeli gibi bir şey. Tam olarak.
Evet.
Hani dümdüz bir eşit ağırlıkçı gibi değil, sayısalcı gibi çalışmak ama A Y T fen yok tabii ki.
Evet.
Herhangi bir alan değiştirmek de yok. Ama o sayısalcının yolu var. Baktığında o da hani fen çalışıyor ekstradan. Kalan kısımlara bakıyor. Zaten eşit ağırlıkla kalan kısımlar ortak. O kalan kısımları çok iyi yapıyor. Çünkü sayısala yönelik çalışıyor. Sayısalda rekabet çok yüksek. Sonra eşit ağırlığa geldiğinde daha az rekabet olan bir yere geliyor. O iki üç ay içerisinde T O S biri hallediyor. otuz yapıyor, otuz beş yapıyor ve bam derece.
Ben bir de şöyle bir şey geldi aklıma. Şimdi kaç ay boyunca çalışacak matematik bu çocuk? altı yedi ay boyunca matematik çalışacak.
Evet.
Benim şöyle bir aslında hani derece tavsiyesi ya da benim kendi çalışma tavsiyem gibi bir e, tavsiye sunacağım. Ben şöyle yapıyordum. Şimdi günlük plan ya da haftalık plan oluşturuyoruz ya biz.
Hı hı.
İşte matematik çalış. Matematik benim de önceliğim de. Ben ilk eşit ağırlıktım. Sonra sözele geçtim zaten. Ya da herhangi T Y T matematik bile A Y T olmak zorunda değil. Yani matematik fen önceliğinizse o hafta mesela. Benim o an canım matematik çalışmak istemiyorsa, yani öğrencinin canı o an matematik çalışmak istemiyorsa, çünkü her altı ay boyunca haftanın beş gününden bahsediyorsun. Hadi iki gün çalışmıyor diyelim ki.
<laughs>
Çalışmak istemiyorsa ne yapacak? Seçeneklerimiz neler? Yatış, yatabilir, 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 yatabilir,
Olabilir. Eğlenebilir arkadaşlarıyla. <laughs> Kız arkadaşı falan vardır belki.
yatabilir. Ee, farklı derslere gitmek istemediği için ya da farklı dersleri küçümsediğimiz ol- oluyor ya, hani sonuça bırakalım.
Hı hı.
Ama hani yatmak yerine coğrafya gibi gerçekten kolay demek istemiyorum ama içerisinde çok fazla en azından S O S bir için ezber olmayan, e, sadece bakış açısı kazanmanız ge- gereken bir dersi çalışsa mesela son üç ayda üzerinden coğrafya, yani son üç ayda üzerinden altı sorunun stresi kalkacak.
Hı.
Ben aslında buradayım.
Olabilir evet.
Yani altı ay boyunca benim öğrencim haftanın beş günü, yani beni Ya belirlediği saatlerde, onun istediği ya da benim belirlediğim saatlerde matematik çalışabilecek mi? Ve o matematiği çalışmıyorsa o çocuk ne yapacak?
Güzel bir soru ama matematik çalışacak. Hani bu yolu seçen biri çok yoğun matematik çalışacak.
Ya kesinlikle. Kesinlikle.
Apotemiler bitecek vesaire, böyle zor kaynaklar. Türkçeyi zaten rutin günde bir yarım saat, bir saat bakacak. Kalan vakitte de matematik, geometri.
Kesinlikle. Ama şöyle bir realitem var benim. Günde yedi saat matematik olmaz.
Of, çok keyifli.
Olmaz.
Ben çok keyif alırım arkadaşlar, öyle diyeyim.
Yani uzun süre gider mi bilmiyorum. E, tabii ki bu e, tüm tavsiyeler kişiye bağlıdır.
Kesinlikle. Ya bana çok uyuyor mesela.
Ya ve her ve her yol sizindir mesela. Günde yedi saat matematik, coğrafya son üç ay mükemmeldir senin için mesela.
Evet. Hı hı.
Ama ben günde o kadar yoğun ve bunu sürekli hali, süreklilik haline getirecek bir şekilde matematik çalışamam. E, matematik çalışmadığım zaman da ne yapacağım? Erteleyeceğim. E, işte matematik çalışmak için enerji toplayacağım. Yapıyordum ben bunu ilk aylarda.
<laughs>
İlk aylarda yapıyordum bunu. Sonra dedim ki ya bu vakit boşa gidiyor. Ben öyle bir takıntı yaptığım için kendime. E o kafada değilsem o an hani kendimi zorlamak yerine mesela neden farklı bir derse geçmiyorum ve farklı bir yerden kendime bir şeyler kazandırmıyorum.
Hmm. Çok mantıklı. Ben matematik çalışmadığım anlarda eğlenirdim. <laughs> Dışarı çıkardım. Spor yapardım falan derken ben öyle dolduruyordum. Aslında bu videoda vermek istediğimiz ana mesaj da şu. Hani iki yolda oluyor. İki yoldan da yapılabiliyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bir de kişiliklerimiz, kişilikler, evet.
Ama burada kendinizi işte seçmeniz lazım. Kişilik çok önemli.
Umut,
Sonlara bırakmak stresli arkadaşlar. Ben o streste daha iyi çalışıyorum. Bak bir şey az zaman kaldığında ben çok daha iyi yapıyorum.
evet.
Ve ben o stresi bilerek aldım kendime. Eğer sen de öyle biriysen, az zaman kaldığında çok daha iyi çalışabiliyorsan böyle yapmalısın. Ama o stres kötü gelecekse yaymalısın beş altı aya ve iki yolda oluyor.
Kesinlikle.
Kesinlikle oluyor.
Benim için çalışırken özgüven önemliydi. Ee, çalışırken yapabileceğime kendimi inandırmam gerekiyordu.
Hı hı.
Yani o sürecin beni yapabileceğime inandırması gerekiyordu. Hedeflerim çok yüksekti çünkü. O yüzden herhangi bir stres gerçekten gerçekten beni yıpratıyordu. O yüzden benim gibi biri için uzun vadeye yaymak önemliydi ama tabii ki burada kişilik, kişilik gerçekten size hitap etmesi gerekiyor seçtiğiniz şeyin yani.
Evet. Orada kendinizi iyi tanımalı ve buna göre bir karar vermelisiniz. Bence iki yolda olur. O zaman son bir özetleyelim. Şöyle genel bir toparlayalım. İlk senin argümanlarını alalım.
Tamam. Benim argümanlarımın ilki, Ağustos'ta konuşuyorsak bu konuyu gerçekten o strese girmeye gerek var mı?
Hı hı.
Ee, ben neden şu an öğrenciyken kendime farklı alanlarda, farklı derslerde temel atabiliyorken bunu erteleyeyim? Birinci argümanım bu. İkincisi, e, bir şeyi ilk defa çalışmakla, yeniden öğrenmekle, bir dersle ilk defa tanışmakla. Çünkü her dersin kendine özel bir bakış açısı var. Onlar sadece konu değil, onlar aynı zamanda her birine farklı farklı bakacağınız soru tipleri. Yani her biri ayrı bir dünya diyebilir miyiz yani? Bir birazcık öyle.
Diyebiliriz. Evet.
Yani sadece öğrenmekle de kalmıyorsun çünkü soru çözerken.
E, bir bakış açısı geliştirmen gerekiyor.
Hı hı.
Özellikle sözeller, işte felsefeye, mesela T Y T tarih çok konuşuluyor yani T Y T tarihi. Çünkü öğreniyorsun ama soru tipi farklı bir şey. Sana ona nasıl yaklaşman gerektiğini öğrenmen gerekiyor. Ya dediğim gibi e, bir şey ilk defa yaklaşmakla ikinci, üçüncü tekrar çok farklı.
Mantıklı. Sözel için de geçerli değil mi zaten bu dediklerin?
Evet, kesinlikle. Ben sözel, şu an sözel bakış açısından söylüyorum ama
Hı hı. Peki benim söylediğim bu matematiği halledip kalan sözel konulara geçmesi sözel alanında mantıklı mı?
yani sözel, sözelci ise ya eşit ağırlık ve sözeli aynı anda çalışacaksa sanırım onu söylemeye çalışıyorsun.
Bu da duayeni olarak sana sorayım dedim. Hı hı. Hayır hayır, bak önce T Y T matematiği bitirdi. Devamında sözel konulara geçti. Hani o seksen soruluk A Y T'ye geçti.
seksen soru sözelde açıkçası biter. Ama üç ay,
Olmaz değil mi?
üç ay olmaz.
Okey. Sözelde o zaman öyle bir şeye gerek yok. Ben de sözeli pek bilmediğimden Sibel'e soruyorum. Eşit ağırlıkta ama benim düşüncem şu yönde, tekrarlayayım. Şimdi o tekrarın bir maliyeti var. Düzenli tekrar yapmanın. Son üç aya attığında o gitgide azalıyor baktığında. Daha az tekrar yapıyorsun hani. Zaten yeni öğrenmişsin.
Evet.
Belki yeni öğrendiğin bir bilgiyi iki hafta sonra sınavda kullanacaksın. Bir de ilk dediğim şey matematik. Arkadaşlar matematiği halleden eşit ağırlığı hallediyor. O yüzden ona böyle altı ay yedi ay çok ciddi gömülüp iyi bir seviyeye getirip, iyi bir düzeye getirip devamında kısa sürede işte o S O S bir kısmında matematiğe yakın bir seviyeye getirmek gayet çalışan bir yöntem. Ya benim mesela matematik netim S O S bir netimle ya yakın ya da matematik daha fazla. Tam hatırlamıyorum şu an. Sibel bile hatırlamıyor. Pek iyi değiliz bugün net hesaplama konusunda.
Evet.
O da bakmamış. Ama hani matematiği öyle çalışmak bana bunları kattı baktığında. Benim de argümanlarım bu şekilde. İki yolda çalışıyor kesinlikle. Özellikle şu dediğim mevzuya çok dikkat edin. Hani o iki ay kalması, üç ay kalması seni strese sokacaksa ve o strese dahi çalışamayacaksan benim gibi öyle bir karakterin, öyle bir öğrenme şeklin varsa hani burada kendini tanımak çok önemli işte bu yüzden. Nasıl öğreniyorsun, nasıl daha iyi çalışıyorsun bunları zaten süreç içerisinde sen de fark edeceksin.
Evet, düşe kalka öğreneceksiniz kendi çalışma stilinizi zaten.
Evet. Eğer böyle biri değilseniz yapmayın. Hiç gerek yok. Hani kendinize uyanı yapın. Ben bana uyanı yaptım. Hani o az zaman kalması, az zamanda çok iş başarma hissiyatı da beni çok mutlu etti. Böyle <laughs> genel diyeceklerim iki ay kala işte üç ay kala edebiyatta sıfırken bir anda yirmi, yirmi civarına çıkabilmiştim. Yapılıyor arkadaşlar. Bu şekilde de yapılıyor, bu şekilde de yapılıyor. Yeter ki çalışın. Böyle bir video olsun istedik.
Evet. Yeter ki çalışın.
Değil mi?
Aynen, evet, kesinlikle yeter ki çalışın. Yani ertele, erteleyecekseniz gidin coğrafya çalışın.
O da mantıklı ya.
Ertele <laughs> Matematiği erteleyeceksiniz.
O da mantıklı.
Ben dediğim gibi şey yapıyordum. Matematik çalışmaya yönelik bir enerji topluyordum. Yani inanılmaz bir strateji yani. Asla yapmayın bunu.
Biz direkt türev fasikülünü önümüze koyup başlıyorduk.
Asla yapmayın mesela bunu. Hani o enerji toplama seanslarınızda bir coğrafya bakabilirsiniz, bir harita bakabilirsiniz mesela.
Mantıklı. Arkadaşlar mantıklı. Hani ben biraz işte odağı bölmemek, o düzenli tekrar şeyine girmemek için, yani o ihtiyaç bende olmasın diye tamamıyla erteledim.
Sözelinde düzenli tekrar şeyi var, sorunu var. Yani düzenli tekrar
Hı.
Sözelle ilgili bu arada birazdan konuşmaya başlayacağız.
Evet, birazdan bir video gelecek.
O da bir sonraki videoda diyelim. O zaman bunu kapatalım.
O zaman evet.
<laughs> Burası biraz daha eşit ağırlıklara yönelik bir video oldu. Sos bire ne zaman başlanmalı diye. Şimdi ikinci videoda sözeli konuşalım. Sözelin tüm detaylarını, sizin sorularınızı cevaplayacağı şekilde bir video olacak.
Evet.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sibel, sen de iyi ki geldin.
Teşekkür ederim ben de.
Arkadaşlar görüşürüz.
Görüşmek üzere.